Ateş açıldı. Akit gazetesinden ateş açıldı.
Bir grup toplandı, protestoya gitti. Tekmelerle, taşlarla gazeteye saldırdı. O sırada silah sesleri yükseldi.
Akit gazetesinden ateş açıldı. Akit gazetesinden ateş ediliyor şu anda.
Saldırının adresi Yeni Akit gazetesi önü. Ülkücü oldukları iddia edilen bir grup, sosyal medyadaki Atatürk paylaşımlarını protesto için toplandı. Kalabalık gazeteye taş attı. Camlara tekmelerle saldırdı. İşte ne olduysa o sırada oldu.
Akit gazetesinden ateş açıldı. Akit gazetesinden ateş ediliyor şu anda.
Bir anda silah sesleri yükseldi.
Akit gazetesinden ateş açıldı. Akit gazetesinden ateş ediliyor şu anda.
İddiaya göre gazetenin içinden ateş edildi. Polis ekipleri Yeni Akit gazetesi çevresinde geniş güvenlik önlemi aldı. Çevik kuvvet ekiplerinin yanı sıra zırhlı polis araçları ve tomalar da gazete önünde hazır bekletildi. Polis silah seslerinin nereden geldiğini belirlemek için çalışma başlattı. Olayla ilgili inceleme sürüyor.
Akit gazetesinden ateş açıldı. Akit gazetesinden ateş ediliyor şu